Enderun Medya.
Ramazan Kayan. Aşırı sakinliğimiz. İçinden geldiğim mücadele geleneğimize baktığımda geride yarım asrı bulan bir geçmişimin olduğunu görüyorum. Bugünden düne baktığımda kendi adıma şunu söyleyebilir ve şöyle bir tasnifte bulunabilirim. İlk çeyrek asırda, yani aksiyon ve eylem günlerimizde sürekli vurgumuz şöyleydi. Sakın sükunet ve suhuletimizi kaybetmeyelim. Aklı selimle hareket edelim. Sakin bir ruh haliyle sağlam adımlar atalım. Çünkü gençtik, toyduk, heyecan doruktaydı, kanımız dikine akıyordu. Fevri, nefsi, hissi davranışlarda bulunmak, haklı davamızda bizi haksız duruma düşürebilirdi kaygısını taşıyorduk. Doğrularımızı gölgeleyecek yanlış davranışlara fırsat veremezdik. Feraset ve basireti elden bırakamazdık. Hikmetli açılımlarda bulunmak, hedef kitleyi kuşatacak teenni ve tevazu içeren bir dil oluşturmamız gerektiğinin farkındaydık. İtidal ve istikamet sapmasının ileride telafisi mümkün olmayan hasarlara neden olacağını hesap ediyorduk. Denge ümmeti olarak düzen ve disiplinimizi bozacak çıkışlara, aktiviteleri, aksiyonlara dikkat etmek durumundaydık. İnsanımıza telkinimiz, ihtiyatlı olalım, sakin hareket edelim, sebat günlerinde gereksiz maceralara soyunmadan, kendi mecramızda emin adımlarla seferimizi sürdürebilmenin gayretini gösterelim. O yıllarda bizim için en ciddi risk alanlarından biri de aşırılıklara ve asabiyetlere kapılıp biriken gençlik enerjisini heba etmekti. Sürekli sakin olma vurgusu bu bakımdan zaruri bir uyarıydı. Gençliğin biriken öfke ve enerjisini bir şekilde kontrol altında tutmak gerekiyordu. Çünkü kontrolsüz güç, güç değildir. Biriken bu güç ve öfkenin sağa sola zarar vermeden, kırıp dökmeden toplumsal ıslah hedefine ve salih amele dönüşmesi gerekiyordu. Bu bakımdan aktif ve aksiyoner olmak yeterli değil, aklı selim sahibi olmak da gerekiyordu. İtidal ve intizam önem arz ediyordu. Diyeceğim o ki, o yıllarda benim görevim adeta gençliğin enerjisini teskin ve terbiye etmekti. Sakin bir ruh haliyle yerinde ve zamanında isabetli adımlar atmaya vesile olmaktı. Kısacası işim sakinleştirmekti. Müsekkin ilaç görevi görmekti. Gel zaman git zaman o süreçler hızlı akıp geçti.
Değişken devranlar, konjonktürel durumlar. Yeni zamanlarda yeni sınavlarla sınanmaya başladık. İktidar günlerinin yeni imkanlarıyla donandık. Dünya nimetleriyle buluştuk. Mücadeledeki ilk yılların aksiyon, adanmışlık, arınmışlık, azim, aşkınlık ve aşkın yerini atalet ve arzular almaya başladı. Durum değişti. Donukluk ve durağanlık derdine düçar olduk. Eylemsiz, isteksiz, hatta iddiasız, idealsiz ve iradesiz hallere düştük. Diyeceğim o ki şimdilerde aşırı sakiniz. Toplumsal yozlaşma, küresel kötülük, insanları tehdit eden kirlilik ve karanlık canımızı sıkıyor. İnsanları tehdit eden kirlilik ve karanlık canımızı sıkmıyor, bizi telaşlandırmıyor. Kişisel gelecek derdindeyiz. Refah düzeyi daha yüksek yaşamların peşindeyiz. Bunca olumsuzluğa rağmen hiçbir şey bizi tahrik etmiyor, harekete geçirmiyor. Ne okuduğumuz kitaplar ne de dinlediğimiz sohbetler. Ne mazlum coğrafyalarımızın hüzün ve hicranı, ne ahiret kaygısı ne de dava duygusu sakinliğimizi etkilemiyor, rahatımızı bozmuyor. Çünkü çok akıllandık, çok tecrübe edindik, çokça tedbirli olmayı keşfettik. Artık kimse bizi galeyana getiremez, manipüle edemez, provoke etmeye gücü yetmez. Neden? Çünkü profesyonelleştik. Sonuç, basitleşmekte olsa profesyonelce yaşamları tercih ettik ya. İşte mücadelemizin ikinci çeyreğinde ise bana düşen görev, tüm gayretim bu aşırı sakinlikten nasıl kurtulabiliriz? Konfor içeren bu sakinliği nasıl atabiliriz? Bu bir duyarsızlık mıdır? Dünyevileşmek midir? Dava ve değerlerden uzaklaşmak mıdır? Bir durum tespiti gerekiyor. Ümmetin bu boyutlardaki sakinliği ve suskunluğu doğrusu hayra alamet değil. Bugün acilen sakinliğimizi sonlandıracak uyarıcılara ihtiyacımız var. Yoksa silik ve sinik, donuk ve sönük yaşamların kollarında anlamsız ve amaçsız akıbetlerin kurbanı olacağız. Hülesai kelam, kendimize acıyalım. Sakin sakin beklemeyelim. Bir sözümüz, bir eleştirimiz, bir fikrimiz, bir itirazımız olsun. Ölü toprağa serpilmişlikten silkinelim. Yeniden bir kutlu sefer için doğrulalım. Birbirimizi rahatsız edelim. Rahatımızı bozalım.